Antik kentler, harabeler, tabiat parkı ve şelaleler. Mersin'in zengin tarihi ve doğası Bozyazı ilçesiyle devam ediyor. Nagidos'tan Melania'ya, Softa Kalesi'nden Dörtayak Kulesi'ne kadar antik çağları günümüze getiriyor. Şehrin arkeolojisine birçok tarihi kalıntıyı kazandıran Bozyazı, doğal güzellikleriyle de kendini kanıtlıyor. Akdeniz'i Kızılçam ağaçlarıyla buluşturan tabiat parkı ve Karamanastır Şelalesi ile Bozyazı.